Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün yine bir Barış abiye sorla beraberiz. En çok sorulan sorulardan bir tanesiyle karşınızdayız. Evet, bu görmüş olduğunuz batarya. Batarya komple değişmesi mi gerekiyor yoksa parça parça değişiyor mu? Bununla alakalı Barış Bey'den biz bilgi alacağız.
Evet. Nevşehir'den sormuş galiba müşterimiz.
Evet.
Şimdi scooter bataryası gerçekten çok arızalanan bir ürün. Yani scooter tamirlerinde en çok yaptığımız, sen de biliyorsun, olaylardan biri de pil tamiri.
Hı hı.
Pil işte sıvı alıyor, bozuluyor, yanlış şarj, kısa devre vesaire Türkiye şartlarında bozulabiliyor. Bunu yenisini alsan biliyorsun zaten fiyatını.
Bayağı bir evet şu anda.
2000, 2250 civarı. Ondan sonra aslında bu pili böyle komple çöpe atıp yenisini almaktansa bizim teknik ekibimiz özel cihazı ile bundaki arızalı pili buluyor. Mesela bunda kaç tane var? 830 tane batarya var.
Evet.
Yani 30 tane şu tek bataryadan 3.6'yı seri olarak bağlamış firma. Ondan sonra scooter'ın bataryası yapmış. Doğru mu? Doğru.
En ufacık bir şeyde komple batarya değişimi yapılacağına biz buradan aralarından hangisinde problem var, makinamız daha doğrusu buluyor.
Evet.
Biz de ona göre değişim yapıyoruz. Doğru mudur?
Aynen öyle. Çünkü bunda bir de BMC kart dediğimiz bir olay var. BMC kartı olmaz ise pilin hiçbir özelliği yok, çalıştırmıyor.
Hı hı.
İşte BMC kartından dolayı, şundan bundan dolayı derken pillerin maliyeti yüksek. Tekrarlıyorum. Bunu çöpe alsa kullanıcı, yenisini alsa 2000, 2250, 2300, 2500 civarı.
Evet.
Oysa ki mesela bunda görebildiğimiz 7-8 tane ürün tek batarya arızalı ise bizim teknisyen arkadaşımız bunu buluyor ölçümlerle.
Hı hı.
Sonra bunu yerinden söküyor tek tek. Mesela şöyle bu kaç? Altılı bir grup. Bu arızalı. Ondan sonra özel pil makinesi kaynağı var.
Hı hı.
Mesela havye ile bunu kaynatamazsın. Havye ile kaynattığın zaman şu iki tane batarya üzerine plaka koyduğunda havye ısıtıyor.
Hı.
Isıttığından dolayı pil bozuluyor ya da patlama riski var. Bunun özel bir cihazı var, böyle tak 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 diye basıyor. Ondan sonra bozuk olan pilleri yerine takıyoruz ve tekrar test edip kullanıcıya teslim ediyoruz. Yani elektrikli bisiklet, elektrikli scooter ya da elektrikli ne varsa bu şekilde çalışabilen pillerin tamirini yapıyoruz.
Hı hı.
Kullanıcı kargo yoluyla bize ürünü gönderebilir, pili gönderebilir ya da İstanbul'daysa mağazamıza gelip,
Bir de şeyi sormuşlar Barış Bey, biz bunu evde <laughs> yapabilir miyiz diye. <laughs> Evet. <laughs>
yani aslında şöyle, yeterli ekipmanı ve teknik bilgisi varsa tabii ki yapabilir. Hani dünyanın en zor işi değil.
Yani o özel cihazı varsa tabii ki de <laughs> neden olmasın.
Evet, en zor iş değil ama yani biz yine de naçizane kendilerinin yapmamasını tavsiye ediyorum.
<laughs>
Mesela aşağıda iPhone telefonu çok geliyor bize. İşte YouTube'dan görmüş, şuradan görmüş, ekranı kaldırmış, yapayım demiş. Ondan sonra bir kaldırıyor ekranı, parmak izi gidiyor. Face ID gidiyor, koşa koşa bize geliyor.
Bir de şey vardır ya hani en ufacık bir Su geldiğinde hemen pirinci atalım. <laughs> Aman nemini çeksin falan.
O pirinç zaten efsane. Öyle bir şey yok.
<laughs> Gerçekten işte fön makinalarıyla falan böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar.
O efsane ya. Pirinç işe yaramıyor.
Gerçekten. Ama çok yaratıcıyız.
Evet. <laughs>
<laughs> Türk milleti olarak buradan da bütün yaratıcı olan insanları tebrik ediyorum.
O doğru. O doğru. Evet. Aslında böyle WhatsApp'a gelen soruları var ya, sizle paylaşsak.
<laughs> Evet, neler neler var.
Değil mi? Bir gün neler neler geliyor.
Bazen gerçekten o kadar gülüyoruz ki bazen de ağlayacağımız <laughs> durumlar da var ama.
Can geçen gün bana attı, hatırlıyor musun? Bir tane kullanıcı evde telefonu kaybetmiş.
<laughs> Evet.
Hatırladın mı onu? Ve diyor ki saat 8 gibi kayboldu diyor. Şu anda bulamıyorum diyor. En sonunda diyor yengem gelmişti diyor. <laughs> O saatte. Yani biz onu nasıl bulalım ya da bizimle alakası yok ki yani.
<laughs> Yani bizi bunun için gerçekten rahatsız eden insanlar var.
<laughs> Konumuza gelelim. Nerede kalmıştık?
<laughs> Evet.
Yani özetle pil tamiri yapıyoruz arkadaşlar. Pilinizi komple ya da tek tek arızasını bulup gerekli yerdeki arızalı pili söküp yenisini takarak pilinizi onarabiliyoruz. Sizin de böyle pil ihtiyacınız olduğunda iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.
Mağazamıza zaten iletişime geçebilirsiniz. Yani şöyle son raddede biz komple batarya değişimi yapıyoruz. Artık son raddeye geldiğinde.
Tabi baktık ki artık astarı yüzünü geçecek. Ondan sonra o zaman zaten deriz ki kardeşim buna çok masraf çıkıyor. Örneğin 2250 ise pil, ben sana 1750 fiyat çıkartacaksam o zaman derim yeni pil al daha iyi.
Evet.
Ama 2250'lik pili 300'e, 500'e, 600'e net kurtulacaksak o tabii ki mantıklı yani ben de olsam bilmediğim bir şeyde pil değişimi yerine pil tamiri yaptırırım.
Hı hı. Evet. Sorumuzun cevabını bence detaylı bir şekilde aldık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eller like butonuna lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.